on iki on üç Mayıs tarihlerinde düzenlenen Medyada Din İstismarı Sempozyumu e, uluslararası bir boyut içeriyor. Bu sempozyumda yurt dışından, farklı ülkelerden ve ülkemizin farklı üniversitelerinden ve bölümlerinden çok sayıda akademisyenin konuyla ilgili uzmanı ağırlıyoruz. Ve on yedi farklı oturumda eş zamanlı dört salonda iki gün boyunca devam edecek bu bilim şöleninde çok yönlü bir şekilde medyanın ne tür dini içerikleri hangi maksatla, daha çok hangi zamanlarda ve ne şekilde istismar ettiği ve bunu ne tür örnekler üzerinden ortaya koyduğunu analiz etmeye çalışıyoruz.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğü Basın ve Dijital İçerik Birimi Instagram, Facebook, YouTube ve X'te yayın yapıyor. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün hedef kitlesi beş yüz elli bin olduğunu düşündüğümüzde kendi hedef kitlesinin yaklaşık sekiz katına ulaşabiliyor. Böylelikle çok daha geniş bir kitleye, yani yankı odasının dışına çıkan bir söylem geliştiriyor.
Bireysel ve kurumsal bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Ve bu konuda ülkemizde özellikle Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün, diğer sorumlu kurum ve kuruluşların etkin pozisyon alması ve bu tür istismar örneklerini önce tanıması, daha sonra bunları mücadele stratejisi içerisinde bir şekilde konumlandırması gerekiyor. Ve bugün yeni medya mecralarında her şeyin çok etkin bir şekilde ve hızlı dolaşıma girdiği bir dünyada yaşıyoruz. Denetim kontrol süreçleri geleneksel medyaya göre neredeyse hiç çalışmıyor ve burada haber üretenler aynı zamanda haberin tüketicileri konumunda ve biz özellikle dini alanda sorumluluk üstlenmiş olan insanların artık belli bir otoriteden değil de akredite diyebileceğimiz bir takım yapılardan destek alarak kendini yeni çağın becerileriyle donatması ve bilinçli bir, planlı bir strateji benimsemesi gerekiyor.
Dijital din istismarı çerçevesi içerisinde baktığınız zaman aşırı yorumlardan beslendiğini bizler görüyoruz.
Dijitalde kendini Tanrı gibi düşünen ve konumlandıran bir çocuğa gerçek dünyada Tanrı'yı anlatmanız çok zordur.